Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikli olarak çok teşekkür ediyoruz bizleri bu kadar güzel ve şık bir şekilde ağırlamış olduğunuz için ve vakit kaybetmeden sizleri tanıyarak başlamak istiyoruz.
İsmim Osman Karaibrahimoğlu. 2 yıldır bu işletmeyi açık tutuyoruz. 3 yıllık bir turizm geçmişim var. Evveliyatında başka sektörlerde çalıştık. Bir emeklilik hayatımız oldu. Sonra bu işi 3 yıldır yaklaşık devam ettiriyoruz. Çok da keyif alıyorum bu işten.
Harikasınız. Gerçekten keyif alınmayacak gibi değil aslında. O kadar güzel bir yerdeyiz ki şu anda. Bozcaada'nın bağ evi yerindeyiz. Ve bu anlamda işletmemizi biraz daha detaylı tanımak istiyoruz. Tam olarak vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir? Buraya gelen insanlar neler bulabilecekler acaba?
Şimdi 7 odamız hizmete açık. Kahvaltı dahilinde bir hizmet sunuyoruz. Onun dışında insanlar burada akşamleyin gördüğünüz gibi salıncaklarımız, verandalarımız. Buralarda oturup şarabını yudumlayıp vakit geçirebiliyorlar. Akşam çok daha keyifli bir ortam var burasının. Bu şekilde işleyen bir düzenimiz var.
Oda kahvaltı şeklinde.
Evet. Oda kahvaltı şeklinde.
Oda tiplerimiz aynı ama bir de deluxe odamız var, değil mi?
Evet. Bir adet deluxe odamız var. Bir adet standart, iki adet superior dediğimiz verandalı odamız var. İki tane bodrum tipi odamız var. Bir de küçük balkonlu bir odamız var.
Bu şekilde hizmet veriyoruz. Peki efendim, tam olarak neredeyiz? Burayı görmek, burada tatil yapmak isteyen insanlar hangi noktaya gelecekler?
Şimdi Tinos Bağ Evi burası. Adanın ortası, hatta Ayazma'ya, Habbele'ye daha yakınız. Amerikan Çeşme dediğimiz bir yer hemen yakınımızda, altımızda.
Bizler de herkesi gönül rahatlığıyla buraya davet ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler adına. Başarılarınız daim olsun efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Sizin de ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Ekibinize de size de teşekkür ediyorum.